Tenorshare kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Eğer bir iPhone ve Windows yüklü bir bilgisayarınız varsa, fotoğraflarınızı ve videolarınızı aktarmanın 4 kolay ve tamamen ücretsiz yolunu göstereceğim. Ücretli yazılım yok, herkesin yapabileceği hızlı ve basit yöntemler. Hadi başlayalım. Yöntem 1. iCloud fotoğraf aktarımı. Bu muhtemelen en bilinen yöntem. Wi-Fi ve Apple kimliğiniz varsa, iPhone'unuz fotoğrafları otomatik olarak iCloud'a senkronize edebilir. İşte nasıl yapacağınız. iPhone'unuzda ayarlara gidin, adınıza dokunun. iCloud'a gidin, fotoğraflara dokunun ve iCloud fotoğraflarını açın. Şimdi bilgisayarınızda tarayıcınızı açın ve iCloud.com'a gidin, Apple kimliğinizle giriş yapın. Fotoğraflar simgesine tıklayın, İstediğiniz görüntüleri seçin, ardından sağ üstteki indirme butonuna tıklayın. Hepsi bu. Her şeyin otomatik olarak senkronize olmasını istiyorsanız, harika bir kablosuz seçenek. Ama iCloud size sadece 5 GB ücretsiz veriyor. Fotoğraflarınız fazlaysa alan hızla doluyor. Depolama sınırı olmadan daha hızlı bir yol arıyorsanız endişelenmeyin. Devam edelim. Yöntem 2. iCareFone fotoğraf aktarımı. iCareFone, iPhone'unuzdan bilgisayarınıza fotoğraflarınızı ve videolarınızı hızlıca taşımanızı sağlayan bir masaüstü uygulamasıdır. Fotoğraf aktarımı için ücretsiz deneme sürümü mevcut. İşte yapmanız gerekenler. iPhone'unuzu bir USB kablosu ile bilgisayarınıza bağlayın. iCareFone'u açın. Yönetim seçeneğine tıklayın. Tüm fotoğraflarınızı yükleyecek. Seçtiğiniz fotoğrafları belirleyin veya hepsini seçin. Dışa aktara tıklayın ve kaydetmek için bilgisayarınızdaki yeri seçin. Bu yöntem harika çünkü yüzlerce veya binlerce fotoğrafınız varsa Wi-Fi veya bulut alanına bağımlı değildir. Son derece temiz, son derece verimli. Windows Fotoğraflar Uygulaması yöntemi. Resimleri doğrudan aktarmanın kolay yolu. İşte detaylı adımları. Bilgisayarınıza iPhone bağlayın. Fotoğraflar uygulamasını açın. Başlangıç menüsünde fotoğrafları arayın. Sağ üst köşede içe aktara tıklayın. Fotoğraflarınızı bulması için birkaç saniye bekleyin. Sonra aktarmak istediğinizi seçin ve seçilenleri içe aktara tıklayın. İşlem tamamlandığında fotoğraflarınızı koleksiyonlar veya albümler sekmesinde göreceksiniz. Fotoğraflar uygulaması bazen sorun çıkarabilir, iPhone'unuzu algılamayabilir veya aktarım sırasında çökebilir. Böyle bir durumda daha doğrudan bir yol var. Yöntem 4. Dosya gezgini ile doğrudan aktarım. Yedek bir seçenek olarak bunu manuel olarak da yapabilirsiniz. iPhone'unuzu bilgisayarınıza bağlayın, masa üstüne gidin, bu bilgisayarı açın ve Apple iPhone'u cihazlar altında görün. Sağ tıklayın, ardından resimleri ve videoları içe aktara tıklayın. Dosyalarınızı bulmak için birkaç saniye bekleyin. Sonra sol altta daha fazla seçeneklere tıklayın.
Her şeyi kaydetmek istediğiniz bir klasör seçin. Gerçekten hatırlayacağınız bir yer. Tamam'a tıklayın ve içe aktarmayı başlatın. İşlem tamamlandığında o klasöre gidin ve işte tüm aktarılan fotoğraflar orada. Bu, fotoğraflar uygulaması sorun çıkarırsa mükemmel. Çalışıyor ama işin aslı, klasör isimleri dağınık, fotoğraflar düzenli değil ve videoları bulmak zor olabilir. Diğer yöntemler başarısız olursa iyi bir yedek. Daha hızlı ve akıcı bir şey istiyorsanız, iCareFone en iyi seçenek. Sadece takın, seçin, dışa aktarın, süper kolay. Ve hepsi bu kadar. iPhone'dan Windows bilgisayarınıza fotoğraflarınızı aktarmanın 4 kolay ve tamamen ücretsiz yolu. Hangi yöntemin sizin için en iyi çalıştığını veya herhangi bir sorunla karşılaşıp karşılaşmadığınızı yorumlarda belirtin. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. iPhone ipuçlarımızı ve eğitimlerimizi kontrol edin. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşürüz.